Bütün toplumları yoldan çıkaran ve sapkınlaştıran faizdir. Bütün peygamberlerin geliş sebepleri ana nokta faizdir. Faizin olmadığı yerde zina hareket etmez, gıybet hareket etmez, riya hareket etmez, canilik hareket etmez, sapkınlık hareket etmez. Faiz, faizin olduğu yerde para hareket ediyor. Paraya her sapkınlık, her oluşum paranın olduğu yerde hareket eder. Paranın olmadığı yerde zina hareket etmez, riya hareket etmez, fitne hareket etmez, gıybet hareket etmez, sapkınlık hareket etmez. İnsanları sapkınlaştıran faizdir. Faizin yayılmasına sebep de Deccal'ın kör gözü kameradır. Kameranın kontrolcüsü medyadır, medyanın kontrolcüsü Kemalizm ve kapitalizmdir. İnsanları sapkınlaştıran faizdir. Bak bak diyor, üç yaşındaki çocuk ne kadar zeki lan, ne zekisi. Faiz ve Deccal sistemi onu şarlatanlaştırmış, sabiliği üstünden kaldırmış. Sabilik kalmamış. üç yaşındaki çocukta sabilik kalmam, kalmamışsa akıl bali olanları düşünmek bile lüzum değil. üç yaşındaki çocukta sabilik bitmişse toplumların tamamında sabilik bitmiştir. Din tüccarı, Deccal'a tabi olan din tüccarları. Başta Vatikan yönetimi. Zaten Vatikan yönetimi dilsiz şeytanın öncülüğünü yapıyor. Üç maymunu oynamakta. Kapitalizmin kölesi, kapitalizmin işbirlikçisi ve dahi bütün din tüccarları, yeryüzündeki Deccal'a tabi olmuş bütün din tüccarları, sarıklısı, sakallısı, cübbelisi, tamamı Faizin hakkında gerekçeli fetvayı veremiyorlar. Çünkü kapitalizm sürekli aba altından sopa gösteriyor onlara. Çıkarcı müşriklere, müşrik kafirlere. Kapitalizmin sistemi hangi doğrultuda fetva vermelerini gerektiriyorsa o yönde fetva vermelerini işaret ediyor. Yönetimler de buna dahil. Yönetimler de buna dahil. Yöneticiler sözde din adamlarına kıl beşi götür işe der. Sözde din adamları topluluklarına Allah'ın işine karışılmaz der. Allah'ın işine karışılmaz da dümbük pezevenk, Deccal'ın kör gözü kamerayla ve Pandora'nın kutusuyla, televizyonla üç aylık hava raporunu veriyorsunuz. Ana Allah'ın işine karışılmaz. Sizi gidin müşrik kafirler. Sizi gidin müşrik kafirler, zindikler. Çok tehlikeli ve vahşi bir şekilde helak olacaksınız. Biriniz ikiniz değil, tamamınız. Tamamınız. Sözde din adamı topluluklara, halklara Allah'ın işine karışılmaz diye fetva verir. Toplulukta kendi kendine, kendine avundurur. Ben Allah'ın en salih kuluyum. Kalbim temiz. Ama üçünün de yol haritası faiz. Sizi gidin müşrik kafirler. Sizi gidin müşrik kafirler. Tamamı çıkara dayalı birbirine yaklaşmaktadır. Din tüccarı ve şarlatanları çıkara dayalı siyasetçiye yaklaşır. Topluluklar çıkara dayalı din tüccarına yaklaşır. Hepsi bir çıkara dayalı. Hepsinin doğasında bir çıkarcılık vardır. Kapitalizmin köpekleri. Kapitalizme köpekleşmiş olanlar. Yeryüzündeki bütün topluluklar. Kıyamet size öyle sakin ve sessiz bir şekilde gelmeyecek. Ve şu anda çok iyi günlerdesiniz. Çok iyi günlerdesiniz. Daha dur, daha dur, başlamadık.